Ben Dara Aslan, İzmir Torbalı'da Cansuyu Hayvancılık İşletmesi'nin sahibiyim. 2010 yılında biz bu işe başladık. Bunun yanında farklı sektörlerde de işler yapıyoruz. Tekstil ve medikal gibi işlerde devam ediyoruz. Çiftliğimizi 2010 yılında 100 dönüm arazi üzerine kurduk ve şu an 170-180 dönüm arazi üzerine hakimiz. Tabii kurulurken 350 hayvanla başladık. Bugün yaklaşık 2300 hayvanımız var. 900 sağmaldayız. İşte 1000 sağmala getirip devam etmek istiyoruz. Holstein ırkıyla başladık. Genetik bir ırk olarak ıslah çalışmalarını da yapıyoruz. Çiftliğimiz İzmir Torbalı bölgesinde. Hemen Torbalı'nın çıkışındayız. Lely robotu tercih ettik. Tercih etmemin sebebi tabii dünyayı çok Amerika olsun Avrupa olsun birçok ülkeyi gezdiğim zaman robotların artı ve eksilerini değerlendirdikten sonra tabii robota karar verdik. Lely olmasının sebebi de bölgesel olarak hem bize yakın olması, servis ağının da çok güçlü olmasından dolayı biz öncelikle bunları tercih ettik. Çünkü servis ağının da iyi olmadığı anda, robot durduğu anda hiçbir anlam teşkil etmeyecektir. Bundan dolayı en önemli sebeplerden biri bu diyoruz. Aslında robotu tercih etmemizin sebeplerinden bir tanesi de personelden feragat etmek, personelin zorunluluğunu kaldırıp ortadan serbest hayvanın kendi doğal ortamında sağılmasını sağlamak. Normal bizim konvansiyonel sağımhanemizde hayvanları birilerinin götürüp bir daha geri getirmesi, o arada da sağımda en az 3 kişinin olması, bunları da ortadan kaldırmış oluyoruz. Yani 1000 sağmallı bir işletmede en az bir 12 kişi sağımhanede olması lazım yedekleriyle birlikte, bir de sürüyü götürüp getirmesiyle ortalama 10-15 kişi arasında bir personelden feragat ediyoruz. Burada sadece bir personelle 6 robotu idare edecek şekilde sürüyü yönetebiliyoruz. İlk başta robotu almadan önce tabii ahır boyutlarını falan da hesapladık ama 100 metrelik bir ahıra sahibiz burada. 100 metreden hayvanın kendi başına gelip gitmeyeceği soru işaretleri kafamızda duruyordu. Daha sonra 1-2 haftalık alıştırmadan sonra hayvanların kendisinin mesafeye bakmaksızın kendileri gelip sağdırdıklarını gördük ve bu da güzel bir rahatlık oldu bizim için. Kafamızdan bu soru işaretleri de kalktı. Şimdi biz ilk etapta bir 6 tane robot aldık. Tabii 1000 sağmal bir işletmeye sahip olduğumuz için 6 tane robot yani işletmemizin 3'te 1'ine hitap ediyor. Biz bunları işte ikişer, altışar altışar iki parti şeklinde yine almayı düşünüyoruz. Robotların iyi işlemesi tabii ki bizim işletmede bunu hızlandırmamız babında biraz daha hareketlerimizi ilerletiyor. Sağım robotunu seçerken belli kriterlerimiz vardı. Onlardan biri hayvanın sürü yönetimindeki rahatlığı çok önemliydi. Bu da serbest sürü trafiği. Aynı zamanda sürünün kapasitesine uygun olması lazımdı. Bizim 1000 sağmal bir işletmemiz olduğu için ona göre robot başına kaç hayvan, Hayvanın verimliliğini de hesap ederek ona göre bir seçim yaptık. Aynı zamanda robotlardaki yapay zeka, işte kamera olaylarının da detayları çok önemliydi. Bunları da göz önünde bulundurarak bir seçim yaptık. Lely'yi seçmemizin sebeplerinden bir tanesi en eski robot, bildiğim kadarıyla bir 30 yıllık bir geçmişi var ve ilk robotu Lely'nin yaptığından dolayı bu bizim için bir kriter oldu aslında. Çünkü tecrübeleri daha fazla sahada gördükleri için kendilerini geliştirmelerini daha iyi şekilde yaptıklarına inanıyorum. Lely Astronaut A5'te olan deneyimlerimizden birkaçını da söyleyeyim. Verimlilik açısından gerçekten iyi bir verimlilik oluştu. Diğer konvansiyonel sağımhaneye göre birkaç litre, 2-3 litre gibi bir artış sağlamış durumda. Çünkü hayvan kendi rahatlığıyla, serbestliğiyle gidip sağıma girdiği için herhangi bir zorlama gibi bir şey yok robotun içinde. Bundan dolayı bir artış sağlandı. Aynı zamanda da sürü sağlığı ve verilerin anında alınması da ciddi manada pozitif yönde bir etki sağladı bizim için. Hayvan hastalıkları bakımından olsun, mastit olsun, ketoz olsun, bu tür şeylerin anında tespiti ve iletilmesi gayet sürünün sağlığı açısından da bizim için iyi bir şey oldu. Süt verimliliği açısından astronotun bize en büyük faydaları süt verimliliğinin artması. En az bir 2-3 litre konvansiyonel sağıma göre artış gözlemledik biz. Bunu da gözlemledik. Aynı zamanda konvansiyonel sağımda sürü zorunluluğu var. Hayvanları götürüp getirdiğimizde insan faktörlü bazı streslere maruz kalıyor hayvan. O yüzden istediğimiz verimi alamıyorduk. Ama şu an robotta insan faktörlü herhangi bir strese maruz değil. Yani 6 tane robot içinde bir tane insan var. O da belirli zamanlar içinde makine yıkama ve kontrollerini yapan bir arkadaşımız. Onun haricinde herhangi bir zoraki bir faktör yok ortada. Süt ve hayvan sağlığını burada iyi takip edebiliyoruz. Aynı zamanda da serbest trafik olduğu için hayvanlar çok rahatlıkla robota geliyor. Buradaki verimliliğimizi de tabii bu şekilde arttırıyor. İş planı ve organizasyon bakımından işi dışarıdan bile takip etme konusundan tablet olsun, telefon olsun o tür onlardan takip etme konusunda bayağı bir kolaylık sağladı ve kendime ayıracağımız zaman ve besleme, çiftliğin diğer işlerini daha kolaylıkla takip edebilecek bir duruma geldik.
Murat Mert, 2 senedir Cansuyu Çiftliği'nde işletme sorumlu veteriner hekimliği görevini yürütmekteyim. Hayvan sağlığı sorumlusuyum. Lely'nin sunmuş olduğu veri tabanını gördüğümüz ekranla üzerinde birçok şeyi takip edebiliyoruz. Bunlar hayvanın bireysel hayvan sağlığı, sütün kalitesinin takibi, kızgınlık periyotlarının takibi gibi birçok özellikle veri ekranının görünüş şekli bizlere çok avantaj sağlıyor. Hangi hayvanın kaç defa sağıma girdiği, Her girdiğinde ne kadar süt verdiği, ne kadar yem tükettiğini ayrı ayrı aynı ekranda görmemiz bize büyük avantaj sağlamakta. Konvansiyonel sağımda personel kaynaklı gözden kaçan birçok unsuru robotik sistemde gözden kaçırmaması bizim hayvan sağlığı açısından büyük avantaj yaşamamıza neden oluyor. Özellikle subklinik mastit, subklinik ketoz gibi özelliklerde erken uyarıların bize düşmesi, hayvanları erken takip, kontrol altına almamız bize sağlık açısından önemli avantajlar sağlamakta. Robotlarla ilgili deneyimlerimiz de şu şekilde. Hayvanların zorunlu değil serbest zamanlı sağıma gelmeleri, hem 3 sağım uyguluyoruz biz konvansiyonel sistemimizde. Burada daha çok sağım yapabiliyoruz. Hayvanlar istedikleri zaman sağıma geldikleri için sağım sayısının artmasına bağlı olarak süt verimimizde de bir artış gözlemledik. İneklerin sağım sırasında sosyal olarak birbirleriyle iletişim kurabileceği şekilde tasarlanmış robotun sağım aşaması. Böyle olduğu zaman hayvanlar hiç strese girmeden sağılıyor. Bunun da verim üzerinde olumlu etki yaptığını düşünmekteyim. Konvansiyonel sağım sisteminde verili olan yazılıma bireysel hayvanın mastit, subklinik mastit olayına bireysel girip bakmamız gerekmekte. Uyarı düşmüyor. Ama Lely sisteminde direkt olarak ekrana hayvanın mastit olabileceği riski düşmekte bilgi olarak. Biz de kontrol ettiğimizde bunu doğruladığını görmekteyiz. O yüzden subklinik mastitleri erken yakaladığımız için sağlık konusunda tedavi ve maliyetlerin düşmesi açısından bize çok büyük avantaj sağlamakta. Separasyon alanına aldığımız hayvanların tekrar serbest olarak sağıma aynı şekilde girebilmeleri bizim robot seçimimizde de etkili olan faktörlerden biri olmuştur. Komut vererek separasyon alanına aldığımız hayvanların da normal diğer gruptaki hayvanlar gibi sağıma direkt olarak girebilmeleri ekstra bir iş gücü yönünden bizlere tasarruf oluşturmakta. Separasyon alanına aldığımız hayvan sağım vakti geldiği zaman yine aynı şekilde sağımına girip tekrar separasyon alanına biz müdahale edene kadar kalmakta devam ediyor. Bu da iş gücü açısından bizim diğer hayvanları rahatsız etmeden devam etmemizi sağlamakta.
Biz aslında burada robotları alırken personelin bir maaşından falan kurtulmak için değil de biz aslında sürü sağlığından, hayvanın sağlığıyla elde ettiğimiz karın ne kadar yüksek olduğunu robotları aldıktan sonra gördük yani. Yani birilerinin robotları aldığı zaman evet benim işte 5 personelim var, 5 personelin maaşı bu kadar ve ben 5 personelin maaşıyla bunu ne kadar sürede amorti ederim düşüncesi aslında çok yanlış bir bakış açısı bana göre. Burada önemli olan sürü sağlığını ne kadar kaç tane hayvanı hasta etmeden kurtarabiliyoruz. Önemli olan bu. Biz bunu hayvan sağlığıyla amorti etmemiz, bakış açımız öyle olması lazım. Çiftlik yönetim desteğini veren arkadaşların herhangi bir durumda bizi uyarmaları ve her zaman takip etmeleri bu güzel bir şey. O yüzden yaptığımız hataları işe başlarken düzeltmemiz ve robota adapte olmamızı çok iyi bir şekilde sağladı. Teknik ekibin robotların alıştırma sürecinde, ondan sonra hayvan hareketlerinde, yeme alışkanlıklarında onların oluşacak tüm hataları önceden tespit ettikleri için bize sunduktan sonra biz robotu daha iyi, verimli bir şekilde yönetebildik. Şimdi konvansiyonel sağımhaneden robota dönüldüğü zaman ben Lely'yi her zaman için tavsiye ediyorum. Ortak çiftlikte çalıştığımız ve Çevremizdeki çiftliklere, arkadaşlara tavsiye ediyorum. Birincisi sağlık yönünden iyi bir seviyede sürü yönetimi sağlıyor. İkincisi verimi arttırıyor. Sağlıklı bir, rahat bir ortam sunduğu için çalışma ortamını da iyi bir şekilde getiriyor. Şimdi karlılığımız, bunu bir analiz şeklinde değil de karlılığımızı tabii ki arttırıyor. Bu da sürü sağlığını ne kadar iyi yaparsa bu da bizim karlılığımızı arttırmış oluyor. O yüzden en büyük tercih sebeplerimizden biridir bu yani. Çiftliği olan meslektaşlarıma bu konuda tabii robotla başlamalarını, robota dönüşümü sağlamalarını tavsiye ediyorum. Yani biz A5'te tercih kıldık. Tavsiye de ediyorum bu konuda. İyi bir tercih olacağına inanıyorum. İyi bir yönetim sağlayabilmemiz için tüm kontrolleri gerçek manada kontrol edip elimizde bulundurmak için robota geçmemiz şart. Çünkü kontrolsüz güç güç değildir. Her şeyi kontrol edebilmemiz için, görebilmemiz için bunu robotta görebiliyoruz. O yüzden bu geçiş bence güzel bir şey olacaktır.